Sözü edilen yıllarda iki taraf var biliyorsun. Biri ülkeyi işgal edenler ve Mısıroğlu'na göre tabii işbirliği yapmayanlar ama bana göre İngilizlerle işbirliği yapan Osmanlı hükümeti. Bu bir taraf. Diğeri ise işgalciler ve işbirlikçilerine karşı bir bağımsızlık savaşı veren Atatürk ve arkadaşları. Bu durumda siz Vahdettin hain değil derseniz bu söz Atatürk haindir anlamına gelir.
Hep sığındığınız budur. Bu o demek değildir.
Çünkü
Batıl maküsün aleyh olmaz. Mantığa davet ediyorum seni.
Sayın Önkibar,
Falan hain değildir demek, ona hain diyen haindir demek değildir.
Sayın Mısıroğlu'nu da lütfen, o beni mantığa
Bir saniye, bir saniye
Böyle
davet ediyor. Ben de onu
devam edin.
müdafaa olmaz.
kibarlığa davet ediyorum.
Efendim devam edin.
Nasıl üniversite hocasısın rica ederim.
Sözümü kesmesin. Ben onun hiçbir şeye uymayan, mantığa, tarihi gerçeklere uymayan sözünü sabırla sonuna kadar dinledim.
Senin söylediğin, sen bana ördek dedin hikayesine benzer.
Araya girmesine rağmen bakın yine sözümü
Hep Mustafa Kemal'le itham ediyorsunuz.
Bir saniye.
keserek konuşuyor. Şimdi böyle bilmiyorum, böyle program olmaz.
Hocam devam edin bir saniye Kadir Bey lütfen. Devam edin hocam.
Şimdi ne dedik? Eğer siz Vahdettin hain değil derseniz Atatürk hain demektir. Bu bu kadar açık ve kesin. Çünkü çatışan iki taraf var ve çatışan taraflardan her ikisi birden vatansever ve milletsever olamaz. En azından bu söz Türk Bağımsızlık Savaşı için sonuna kadar geçerli.
Muvazaa var aralarında.
Şimdi hem idam hükmü vereceksiniz, idam fetvası çıkaracaksınız, yayınlayacaksınız, hem mahkum edeceksiniz, hem Ali Galip'i gönderip öldürtmeye kalkacaksınız, hem Ahmet Anzavur'la ayaklanmalar çıkarıp durdurmaya çalışacaksınız, hem İngilizlerden Anadolu'daki Kemalistlerin hareketini önlemek için birlikte hareket edelim diye teklifte bulunacaksınız. Ondan sonra kalkıp ona başka bir sıfat arayacaksınız.
Sayın Ercan, Sayın Ercan bir saniye, bir saniye.
Türkçe'de bu hareketlerin bir tek sıfatı vardır.
Sayın Ercan bir saniye. Şimdi Sayın Mısıroğlu'nun belgeler, elimde belge olarak sunduğu şeyler var. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün Sultan Vahdettin tarafından fermanla ve para verilerek Samsun'a gönderildiği, çok bu sadece Sayın Mısıroğlu'nun iddiası değil. Bu gerçekten resmi tarih söylemine karşı çıkan herkesin dillendirdiği bir olgu. Onlarca yıldır bunları ben mülkiyede talebe siyasalda öğrenciyken bunları ta o günlerde biz de konuşur tartışırdık sevgili hocam. Yani bu konuda sorgulama, en azından sorgulama gereği hissetmiyor musunuz?
Şimdi efendim tabii elbette ben en başta sözümün başında söyledim. Tarih bir bilimdir, bilimin de özelliği tartışılmasıdır. Tabii ki Türk tarihi bu bizim tarihimiz. Elbette onu da tartışırız, konuşuruz. Yalnız bu sık sık geçen resmi tarih kavramına ben ifadesine katılmıyorum.
Hayır, böyle bir şey var mı yok mu? Onu netleştirelim.
Şimdi bir ülkenin resmi tarihi gayri resmi tarihi olmaz. Bir ülkenin tarihi vardır. Ha, saptırılmıştır, çarpıtılmıştır veya objektiftir, doğrudur ama vardır yani.
Bunu eğer devlet görevlisi olan birisi yazmışsa ona resmi tarih diyorlar. Özel sektörden diyelim birisi yazmışsa, amatör biri yazmışsa ona gayri resmi tarih diyorlar.
Ay bunu ben sadece bunu eski başbakanlardan demokratik solcu olarak bilinen onlarca yıldır bu uğurda mücadele eden Bülent Ecevit gibi biri bile söylüyor.
Aslında dediğiniz gibi
Yani bu sadece onun bunun şunun ifadesi değil. Demokratik solculuğu tescilli, onlarca yıldır laiklik bağlamında tescilli Bülent Ecevit söylüyor. Bunun da bir anlamı olsa gerek değil mi hocam?
şimdi Ecevit'in söyledikleri aktif politikadan ayrıldıktan sonra, aktif politikayı bıraktıktan sonra tarihe merak salmış olmasının sonucudur.
Diyorsunuz.
Elbette ki onun görüşleri çok özür dilerim sorun var.
Peki şeye cevap verin. Samsun'a gidişe cevap verin. Samsun'a gidişi sorgulayalım isterseniz. Mustafa Kemal'in Bandırma vapuruyla Samsun'a gidişte.
Hay hay, hay hay. Samsun'a gidiş, Atatürk'ün Samsun'a gidişinin nedeni Doğu Karadeniz'de çıkan olaylarla ilgili o meseleyi görmek, anlamak ve çözmek içindir. Yoksa al sana şu kadar para, git Anadolu'ya geç, yani Kurtuluş Savaşı'nı başlat gibi buna inanın ki herkes güler yani.
Niye kendisine Maraş'ı hain tavır selahiyetine koyuyorlar? Karadenizmiş.
Evet.
Yani gerçekten samimi olan herkes güler.
Bir virgül koyalım.
Yani bütün mesele şudur.
Peki tarihe düşen şöyle bir kayıt var.
Çünkü
Paşa Vahdettin'den Mustafa Kemal'e.
Hem de Falih Rıfkı söylüyor.
Paşa, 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 senin bu ülkeye yapacak daha çok büyük, çok büyük hizmetler yaptın.
Hem de Falih Rıfkı söylüyor.
Ama yapacak çok çok daha büyük hizmetler var. Sıra onda şeklinde
Vatanı kurtarabilirsin.
Mustafa Kemal
Yaptıklarım bu kitaba geçmiştir diyor. Dikkat ettim diyor. Mustafa Kemal'den naklen Falih Rıfkı Çankaya'da söylüyor. Elinin altındaki bir tarih kitabıydı diyor. Şimdi sıra en mühim hizmetine geldi. Bu vatanı kurtarabilirsin. Çünkü kendisine
eğer belgelerle birlikte okuduğumuzda,
ile Mustafa Kemal'in Samsun'a gittiğine dair fermanın içeriğini okudu.
evet, yani Osmanlıcayı sadeleştirecek olursak orada hükümetin kararını uygulamaktan, asayişi temin etmekten, mülküne dikkat edin, vatana değil mülküne.
Bu fermana katılıyor musunuz?
Çünkü maalesef padişahlık rejimi, yani cumhuriyetle def ettiğimiz padişahlık rejimi mülktür.
o günün uslubudur.
Hayır. Üslup değildir.
Padişahın mülküdür.
Bu bir realitedir. Mülk ile vatan arasında niteliksel fark vardır ve insanoğlunun dünya çapında mülkten vatana geçmesi, kuldan yurttaşa geçmesi bir devrimdir.
O kul da teba manasınadır. Kelimelerin böyle...
Yurttaş teba manasında değildir.
Evet, şimdi tarih deyimlerine bakın bakalım.
Yurttaş hak ve özgürlükleri olandır. Bence şimdi belgeye gelelim.
Kul, ab, o senin dediğin gibi olsa İslam'a aykırı olur.
Belgeye gelelim. Zaten insanlık İslam'la Hristiyanlıkla olmaz.
Abd Allah'a kuldur. Allah'a kuldur.
Dünya bugün İslam'la, Hristiyanlıkla, Yahudilikle yönetilmiyor. Laiklik dediğimiz insanlık kazanımı zaten böyle bir anlam taşımaktadır.
İsrail'e git bakalım öyle mi?
Ben belgeye gidelim. İsrail'de şu Orta Doğu'nun başına bela olan bir rejimdir. O da ayrı bir sorundur. O da onun ayıbıdır.
Evet. Şimdi gelelim şeye. Hükümetin kararından söz ediyoruz. Asayişi teminden söz ediyor. Mülküme taarruz eden ellerden beni kurtarmasını söz ediyor ve ahalinin de dizginlenmesini sağlamaya çalışıyor.
Hayır, ahaliye bu kurtarmayı selam-ı şahanemle birlikte tebliğ et diyor.
Mustafa Kemal kontrol Şimdi gelelim İngiliz belgesine.
Ne ahalisi? Burada yapacak bir şey yok. Beni cuma selamlığına kabul etti. Ve bana dedi ki sen de git, burada yapacak bir şey yok. Aman kabinedeki arkadaşlarına söyle. Anadolu'yla irtibatı kesmeyin. Buradan silah kaçıyor. Bu resmi tarihin öyle çürük tarafları var ki Davut Paşa kışlasının kapısına İngilizler Hintli Müslüman askerlerini koyuyor. Mim Mim grubunun adamları kasaturayla duvarları deliyorlar, silahları kaçırıyorlar. Eyüp'teki Mevlevihane'ye taşıyorlar. Karadenizli manacılar geliyor, bu silahları dolduruyor. Üzerine iki çuval mısır atıyor. Boğaz'dan geçerken İngiliz kontrol mıntakasında soruyorlar. Nereye gidiyorsun? Anadolu'ya, İnebolu'ya ne götürüyorsun? Mısır, geç. Bunun manası üzerinde bir dursunlar.
Ne demek istediniz?
Bütün bu danışıklı bir dövüştür.
Açın biraz daha.
İstanbul'daki silahların İnebolu'ya kaçması padişahın İngilizlere oyalamasıyla alakalıdır. Bu oyalamanın burada birçok delili var. Beni diyor makamda süngüyle dayadılar. Siz bunların aleyhine fetva vermiyorsunuz. Demek ki onlarla berabersiniz. Bu fetvayı vermemek için Haydarizade istifa etti. Dürrizade bu fetvayı zaman kazandırmak için, vermek için bulundu, Şeyhülislamlığa getirildi. Tabii Anadolu halkı bunun düşman süngüsüyle alındığı bir fetvayı olduğunu bilir.
Para verdi diyorsunuz.
Bunun
Onun vesikası var. Ne kadar para verdi? Miktar var mı?
şimdi bu fetva ile ilgili, çünkü Maraşal'ın sözlerini okutmadım bana, o fetva budur. Buna dikkat edin. Şu kağıda hükümetin beyannamesi, Şeyhülislam'ın hain fetvası Mustafa Kemal için. Bu bak kaymak kağıda basılıdır. Size başka bir şey gösteriyorum. Bu da devletin.
Pardon, bunu açalım biraz.
He?
Şeyhülislam'ın biraz daha açalım. Yani böyle bölük pörçük gitmeyelim. Seyircinin kafasını karıştırmayalım.
Bak, devlet o durumdadır ki Sultan Vahidettin'i itham ederek insaf ile düşünmek lazım. Şu devletin milli ajansının bültenidir. Arkasına bakın, bir defterin kullanılmamış yüzüne basılmıştır. Rica ederim kamera göstersin şu saman kağıtları. Bunlar devletin resmi ajansı, milli ajansının evrakıdır.
Siz nereden buldunuz onları?
Bu buna basılırken yığınla var.
Yeter ki hürriyet olsun. Sabahattin Bey, hürriyet, biz başka bir şey istemiyoruz. Sen bana ördek dedin misali hemen Mustafa Kemal'e çekerek sen Mustafa Kemal'in aleyhindesin, sen onu kötülemek istiyorsun. Hayır, ben vatanın menfaatini, tarihi gerçekleri arıyorum. Şu kağıda kendi milli ajansını basarken şu İngilizlerin uçakla dağıttığı ferman, burada İstanbul hükümetiyle Ankara'nın arasını açmak için bir düşman fitnesi şu kağıttan bile bellidir. Bırakın muhtevayı, kağıttan bile.
Yani İngiliz oyunu diyorsunuz.
Tabii iki tarafı birbirine düşürecek. Çünkü İngiliz alem-i İslam'ı istismar etmek istiyor. Hilafetin yıkılmasını istiyor. Makamı hilafetin gözden düşmesini istiyor.
Pardon.
İstanbul'daki hükümeti millet nezdinde kötü duruma düşürecek icraatlara icbar ediyor.
Hemen ben Yavuz Ercan'a,
Bunu süngüyle yapıyor. Fevzi Paşa burada anlatıyor.
evet, Yavuz Ercan, Profesör Doktor Yavuz Ercan,
Saatlerce.
Evet Sayın Önkibar, dediğiniz gibi program bölük pörçük oldu.
Kadir Bey'i dinlediniz. Söylediklerine nerelerde itiraz ediyorsunuz?
Şimdi konuşmalar o kadar uzun ki birçok nokta var onlarda.
Hocam özetle hepsine yanıt verin, buyurun.
Aklıma gelenlerin birkaçını söyleyeyim. Şimdi Şeyhülislam zaman kazanmak için Atatürk hakkında, Mustafa Kemal hakkında fetva yazmış. Buna karşılık da Rifat Börekçi Ankara'dan karşı fetvayı yayınladı. Peki İstanbul hükümeti bu kadar iyi niyetliydi de neden Rifat Börekçi'yi görevinden azletti? O da mı zaman kazanmak içindi? Yani bunlar söylenenler, o saman kağıtlar, defter sayfaları filan, bunlar arka tarafını görmeyen, meselenin arkasına bakmayan, tek yönüyle gören insanların görüşü bu.
Rıfat Börekçi'nin vazifeden alındığı sözü doğru değil. Oraya hükmü geçmez İstanbul hükümetinin. Evet.
Çünkü aynı kağıtları, aynı imkansızlıkları kat kat fazlasıyla Mustafa Kemal de yaşadı.
Aynen sizin için bu doğru. Kendinizi aynada görüyorsunuz.
Ama o hiçbir zaman,
Bu söz Kemalistlerin rejim taraftarları hakkında doğru.
Tek tek. Tek tek lütfen.
Bizim için değil.
Kadir Bey.
Biz muteriziz.
Kadir Bey.
Biz müddeiyiz. Kabul eden, tabi olan sizsiniz.
Kadir Bey bir saniye.
Beni kendi vasfınızla itham etmeyin.
Kadir Bey bir saniye. Sayın Ercan devam edin hocam.
bakın Önkibar, 8 Temmuz 1920 tarih. Mustafa Kemal mecliste bir konuşma yapıyor ve şöyle diyor. Efendiler, ülkemizin 50'de biri değil, tamamı tahrip edilse, hepsi ateşler içinde bırakılsa, biz bu toprakların üstünde bir tepeye çıkacağız ve vatanımızı oradan savunacağız. Şimdi zaman kazanma, zaman kazanma, başka bir şey yok. Hep zaman kazanmış. İngilizlerle işbirliği yapılmış zaman kazanmak için. Şeyhülislam fetva yazmış zaman kazanmak için. Peki Atatürk'ün zamanı çok muydu ki o hiç zaman kazanmak için bu tür yollara, bu tür politikalara başvurmadı?
Toparlanmaya ihtiyacı vardı.
Tabii bu noktasına itiraz ediyorum. Yani katılmıyorum daha doğrusu. Diğer bir konu ise şu.
Canın sağ olsun.
Atatürk Yıldırım Orduları Komutanı iken Adana'da o sırada. İskenderun İngilizler tarafından işgal edilmeye hazırlanıyor İngilizler.
Yanlış Fransızlar.
İskenderun'u işgal etmeye çalışıyorlar. Onun için hazırlık yapıyorlar.
Nasıl profesörsün be?
Ve Atatürk